Kamera devre dışı. İndirdi.
Nerede info var mı?
O da orada galiba.
Çocuğu seni.
Spike B'de düştü.
Aa backside.
120 Cypher. Kanka oradan nasıl geçiyor?
Kanka bir
Bir can, bir can.
Burada kanka.
Box arkası aynı.
Helal.
Ya B oynuyor.
Ya bu ne oğlum? Üçü birden aynı anda gidiyor.
Kanka ben hep böyle kalacak mıyım ya?
Evet.
Sonra baitliyor demeyin de.
Women.
Bekliyorsun.
Hayır deme.
Sakin oynayacağım ya ben de. Çünkü çok yalan atış yedim. Acayip derecede özgüvenim kırıldı.
Ya bilerek gösterdim.
Kanka işte. 70 vurdum.
Canım bilerek gösterdim bak ben orada seni düşünmesin diye.
Geçti geçti. Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
B tarafına gidiyorlar şu an. Bırak da ace almaya çalışayım kanka.
Hay anan. Herkes bir tane atıyor bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi aman
100 vurdum.
Ananı avradını da atmazsın ya.
Tuzağım yok edildi. Vurdum.
Spike yerleştirildi.
Beklemem lazım.
Low mu adam? Kaç vurdum?
100.
Kanka ama yapmayın ya. Ayıp ha.
Ben Odin çektim abi. Ben daha fazla el vermek istemiyorum.
Ayıp ha İki kişiye oyun veriyoruz. Hatta az önce bir kişiye verdik. Oğlum kimsede sıkıntı yok.
Ya attıkları şatları görsen kanka var ya dilin uçuklar ya.
Kanka öldükten sonra seni izliyorum. Bana niye atamıyorlar ya da?
Ya kanka ama gördün mü beni nasıl vurduğunu kanka?
Evet çok normal. Senin onu vurman gereken bir şekilde çıktı ama.
Yürüyerek vurdu kanka. Kanka sabitim ama o yürüyerek beni kanka.
Oğlum kaç hertz oynuyor? Kaç hertz oynuyor?
Kanka 100 kanka 100 kanka 165 Hz oynuyorum, gözünü seveyim.
Kaç FPS alıyorsun?
Hani şey değil kanka, adam koşarak vurdu kanka, hiç mi görmüyorsun?
O zaman senin gözler bozuk. Adam hiç koşmadı. Normal geldi, pikledi, CTRL'e bastı, öldürdü seni. Bu kadar basit.
Hayır ne?
Evet.
Kanka sen beni izlemedin kanka. <laughs> Sen beni izlemedin.
Midi var.
Ha, helal.
Adam izliyor ya.
Helal.
Ya ben
Güzel.
Var lan bir tane daha jet. Smoke içi.
Arka var.
Kanka o arkayı.
Alın helal. Çok iyisin.
Evet.
Vandal var arkada. Benim de var. Benim de vandalım var arkada.
Aldım ben. Kanka takılıyor bazen biliyor musun?
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Heaven 1, Heaven 1.
32.
74 Cypher.
Gösterme ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka şaka yapıyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zorba hedefte.
Ya ne ara geldin smoke içine? <laughs> Abi en son baktım da şuradan koşuyordu ya.
Sen ultiyi çok zamansız açtın. Orada Claw'a yardım etseydin var ya. Şurada.
Oha. Ya bir şeylerden şüpheleniyorum ama.
Ah, kızdım ama.
Atla aşağı.
Ama nasıl bir spottasın?
Burada bakmazsın.
Harbiden ya.
Kazandı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şaka gibi maç ama. İyi fazla bir şey yemedik. Eksi 18. Hoş geldin Cypher.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Senin için. Dolduruyorum.
Koş şuraya, kapıya koş. Alo, rushlamayın adamı amına. Hiç durma, hiç durma.
Kıramadım, kıramadım.
Spike A'da düştü.
Aldım. Hop yukarı. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye.
80.
Cypher burada.
Backside, backside.
Ya şaka mı abi?
Geçmişini.
Site'da var Sage, onu tepe attı sadece.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'e baksana.
Sars attı ona.
Çok iyisiniz. Cypher B'de, Breach A'da tek.
Atıyorum smoke.
Mid'de. Abi benle birlikte aynı anda çıkıyor ya.
Bir düşman kaldı.
Mid'den geliyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son
120 bir can. Heaven çıktı. Smoke'ta önünde. 120.
Dikkat dikkat.
Tezden dönsene A'ya.
Bir düşman kaldı.
Adam B'de galiba ya.
Daha var.
Yerinde.
Burada midde midde. Koşuyor midde.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Git git B'ye git ya. Shift'e git.
Yemişim shift'e bas kanka.
Backside olabilir bu arada hala burada ya.
Ay pustuğu yere bak ya.
Kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Spike bende.
Geldi.
Bu adam nasıl vuruyor kanka böyle?
Kanka çok saçma oynuyor ya.
Pofuduk tarlası. Güzel. Zorba hazır.
Kırmızı. Daha demin C'yi bir fırlattım, o kafasından geri sekti.
Şaşkın hazır. Sendeyiz kankuş. İşte burada. Ölme vakti. Burası. Spike taşıyıcımız
Oo.
A'da düştü.
AB'ye düştük tam. Nasıl aynı oyuna denk gelmişiz ya? Karşıda sen mi vardın? Hangisiydin ki sen? Harbiden aynı oyuna. Ya Allah Allah. <laughs> Oynayacaksan gel çağırayım gel.